Sadece Tanrı'ya güvenin, siz hiçbir şey yapmayın, bilime önem vermeyin gibi bir mesaj kilisenin ağzından algılamak son derece yanıltıcı ve saptırıcı bir bakış açısı. Din ve bilim hiçbir zaman mücadele ve çelişki halinde değiller. İlime yol açan Allah, bizi aydınlatan Allah, ilimi veren Allah, mutlaka ruhumuzun aydınlanması yoluyla beyinlerimizi de akıllarımızı da aydınlatıp bu kötü zamanları aşmamızı sağlayacak olan yine Allah.